Elmas! Elmas! Elmas kardeşim!
Elmas! Kurban!
Arif. Arif söyle, Elmas öldü mü kardeşim? He? Söyle Arif.
Ali bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Gidin buradan!
Kardeşim! Elmas! Elmas! Bırakın kardeşimi ben gömeyim. Bırakın kardeşimi ben gömeyim. Susturun şunu! Elmas! Kardeşim! Elmas! Kardeşim!
Allah belanı versin. Ne biçim insansın sen?
Avukat hanım, insanlık gösterdiğime şükret.
Elmas! Bırakın lan! Kardeşim! Tutun, tutun! Kardeşim! Elmas! Kardeşim! Elmas!
Ne yapıyorsunuz lan kardeşimize?
Ateş edeceğim, dağılın!
Bırakın lan! Bırakın lan kardeşlerimizi!
Bırakın lan! Bırakın lan! Elmas! Elmas kardeşim! Bırakın lan! Bırakın lan!
Bırakın lan Ramazan abiyi! Bırakın lan! Allah'ınızdan korkun!
Seni asacağım. Elması asla yere ben de seni asacağım.
Oğlundan sonra kardeşin de öldü. Şimdi sıra sende. Buna asılıncaya kadar işkence edeceksiniz. Ölürse de mühim değil. Bir bahane bulursunuz.
Bırakın lan!
Yıldırım bu işlerde üstattır. Diş çeker, tırnak çeker, elektrik verir.
Sizce de bütün bunları hak etmiyor mu başsavcı?
Kesinlikle beyefendi.
Hepinizi öldüreceğim lan!
Sus ulan! Sus!
Hepinizi öldüreceğim.
Neyine güvenip konuşuyorsun lan da arabadan göndereyim mi seni de kardeşinin yanına?
Öldüreceğim lan hepinizi!
Ne yapıyorsunuz lan Ramazan'a? Bırakın onu!
Sus ulan! Sus! Sus! Sus!
Adam mısınız lan siz? Şerefsiz
Sus ulan! Sus! Sus! Yeter! Ramazan! Öldün mü lan?
Öldü herhalde. Kıpırdamıyor.
Ramazan! Bir ses ver kurban olan!
Konuşsana köpek!
Bırakın. Gebersin burada.
Aç!
Ramazan! Ses ver! Ramazan!
Ölmek değil mesele. Ölmekten korkma oğlum. Ölmekten kork.
Korkmuyorum baba. Hiç korkmuyorum.